Merhaba, üç dakikada teknoloji serimizin bu bölümünde Azure'daki S Q L hizmetleri ve müşterilerimize olan faydalarından bahsedeceğiz. Behiye benimle birlikte. Behiye, hoş geldin.
Hoş bulduk Berkay.
Ee, Behiye, Azure'daki S Q L hizmetlerinden ve bunların ana faydalarından bahseder misin bize?
Tabii ki e, müşterilerimiz Azure platformu üzerinde üç farklı S Q L servisi kullanabilirler. E, bunlardan ilki Azure'daki sanal sunucular üzerine S Q L veri tabanlarını kurabilirler. Bu aslında bizim infrastructure as a service dediğimiz yapı. İkinci opsiyon e, Azure S Q L Database. Bu bir platform servisi. E, yani sürüm yükseltme, yama yönetimi, yedekleme gibi veri tabanı işlemlerini Microsoft üstleniyor. E, bu servisimizin e, Single Database ve Elastic Database şeklinde iki farklı dağıtımı mevcut. Sonuncusu ve dünya genelinde de en çok tercih edileni Azure S Q L Managed Instance. E, Azure S Q L Managed Instance e, en e, geniş uyumluluğa sahip, akıllı ve ölçeklenebilir bir platform servisi. E, en güncel S Q L Server kurumsal sürümüne yüzde yüze yakın bir uyumluluğu var e, ve mevcut S Q L veri tabanı müşterilerimiz uygulama ve veri tabanı seviyesinde en az değişiklikle, e, bu platformlarını Azure'a rahatlıkla taşıyabiliyorlar.
Behiye, anlattığın servislerin yönetim tarafında çok ciddi bir avantajı var gibi duruyor, doğru mu?
Kesinlikle. Ee, özellikle, e, platform, yani yönetilen servisler, e, dediğimiz servislerimiz veri tabanı yöneticilerinin iş yüklerini azaltarak genel I T performansına yüzde yirmilik bir katkı sağlıyor.
Peki mevcut, e, veri tabanlarını müşterilerimiz neden taşımalılar? Bu taraftaki ek faydalardan bahsedebilir misin?
Microsoft Azure platformu S Q L iş yükleri için en doğru adres. Ee, burada müşterilerimizin sağlayacağı avantajları dört ana başlıkla toparlayabiliriz. Ee, ilki yönetim kolaylığı ve sürekli güncel kalmaları. Ee, bizim evergreen dediğimiz aslında platform servisleriyle S Q L, e, Server'ın en güncel sürümüne her zaman sahip oluyorlar. İkincisi şu ana kadar edindikleri S Q L teknik yetkinliklerini Azure'daki, e, platform servislerini aynen devam ettirebilirler. Yeni bir teknik yetkinlik geliştirmelerine gerek yok. Üçüncüsü toplam sahip olma maliyetinde, e, tasarruf. E, burada hem bulutun to-, e, kullandığın kadar öde fiyatlandırma, e, modeli hem de Microsoft'un, e, S Q L özelinde sunduğu bir takım faydalarla yüzde seksen beşe varan tasarruflar sağlayabiliyorlar. Son olarak da güvenlik. Platform servisler içerisinde çeşitli, e, güvenlik özellikleri var. Bunlarla çok katmanlı bir koruma sağlıyoruz.
Çok güzel bir özet oldu Behiye, çok teşekkürler. Bugün Azure'daki S Q L hizmetlerinden ve müşterilerimizin neden var olan veri tabanlarını Azure'daki S Q L''a geçirmesinden bahsettik. Görüşmek üzere.